Türkiye'deki soğuk ve yağışlı havanın aksine şu sıralar Almanya'da kuraklık etkili oluyor. Senin de bahsettiğin gibi Mart ayı oldukça kurak geçti. Yıllık ortalamaların yüzde yetmiş altında yağış aldı Mart ayı boyunca Almanya. Nisan'ın on ikisine geldik. Henüz Almanya genelinde bir damla yağmur yağmış değil şu ana kadar. Kış mevsiminde de kar yağışı oldukça düşük kalmıştı. Bu nedenle arkamda gördüğünüz Ren Nehri kurumaya başladı. Arkamda hemen sol tarafında toprak olarak gözüken bölüm aslında birkaç gün öncesine kadar ya da bir hafta kadar öncesine kadar sularla kaplıydı. Suların çekildiğini görüyoruz. Konstanz Nehri, Alm-, Almanya, düzeltiyorum, Konstanz Gölü Almanya'nın en büyüğü, son otuz yılın en düşük su seviyesi ölçüldü o bölgede. Ren Nehri de İsveç Alplerinden doğuyor, Konstanz'ı geçiyor, Almanya'yı baştan başa aşıp Hollanda'dan denize dökülüyor. Almanya için oldukça önemli. Kıyı boyunca önemli sanayi kentleri kurulmuş vaziyette, büyük sanayi tesisleri var. Her gün arkamda gördüğünüz nehirden yüzlerce gemiyle yolcuların yanı sıra otomobil, kömür, doğalgaz gibi ürünler de taşınıyor. İşte su seviyesinin düşmesi nedeniyle gemilere bir uyarı yapıldı. Dendi ki tam kapasite çalışmayın. Bu da normalde aynı miktarda yükü taşımak için artık daha fazla sefer yapılmasına neden oluyor. Bu da lojistik maliyetlerin artmasına yol açıyor Almanya'da. Yayından önce kontrol ettim. Halihazırda su seviyesi seksen üç santimetreye kadar gerilemiş vaziyetteydi. Bir hafta on gün öncesinde yüz santimin üzerinde ölçülüyordu su seviyesi. yetmiş sekiz santim uzmanlar tarafından kritik eşik olarak gösteriliyor. Çünkü bu seviyeye geldiği zaman arkamda gördüğünüz nehirde rutin olarak faaliyet yürüten gemiler artık kapasitelerin ancak yüzde otuzu kadar çalışabilecekler. Bu da dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi lojistik maliyetlerde giderek artırıcı bir etkiye sebep olacak. iki bin yirmi ikide de benzer bir olay yaşanmıştı. Yine Ren'in suları çekilmişti. Almanya'da tedarik zincirinde önemli aksaklıklara yol açmıştı. Uzmanlar nehrin özellikle daraldığı sığ bölgelerde nehri derinleştirmeye yönelik çalışmalar yürütülmesini tavsiye ediyorlar.